Sevgili seyirciler, şimdi yanımızda İnegöl Fevzi Başaran İmam Hatip Lisesi Edebiyat Öğretmeni Ahmet Edip Başaran var. Başaran şair ve yazar aynı zamanda. 5. kitabı Yeryüzü Eşiği ile yeniden okur karşısında. Daha önce yayınladığı 4 eserle dikkat çeken Başaran bu kez şiiri eleştirel bir zeminde ele alıyor. Edebiyat dünyasında ses getiren bu yeni kitap şiir üzerine düşünmenin sınırlarını zorluyor. Hocam önce hayırlı olsun diyorum. Yeni kitabınızla ilgili bazı sorularımız olacak. Yeni kitabınızın ortaya çıkış süreci nasıl gelişti? Ne kadar sürede yazıldı bu metinler?
Bu metinlerin yaklaşık olarak yazılma süreci 20 yıl. İlk metin 2002 tarihli, Kırklar Dergisi'ne yayınlanmış metin, en eski tarih. En son kitaptaki metin 2024 tarihli. Bu da ortalama 20 yılı aşkın bir sürece yayıldığını gösteriyor. Bu metinler bir ihtiyaca binaen kendi şiir okumalarımdan yola çıkarak yazdığım metinlerdi. Bir şiire nasıl yaklaşılabileceği konusunda bir nevi yol haritası sunabilecek, bir şiiri hangi sosyolojik, psikolojik etmenler çerçevesinde yorumlayabileceğimize dair bir arayış çerçevesinde oluştu.
Kitabın ismi oldukça dikkat çekici. Yeryüzü Eşiği. Bu ismin arkasındaki anlam nedir?
Yeryüzü bizim yaşadığımız coğrafyaya denk düşüyor. Öncelikle bunu belirteyim. Yeryüzü ve gökyüzü bizim dünyamızı temellendiren iki önemli kelimedir, kavramdır. Ve aslında kitabın ismini belirlerken de hem insan olarak yaşadığımız yurt, hem dünyayı, hayatı anlama eşiği anlamında arka planda bize derinlikli bir okuma imkanı sunabildiği için ben Yeryüzü Eşiği ismini uygun gördüm kitap için. Yeryüzü çok güzel bir kelimedir, çok sevdiğim bir kelimedir. Eşik de zaten öteden beri çok sevdiğim metaforlardan, mecazlardan birisi.
Yeryüzü Eşiği'nde şiirleri analiz ederken nasıl bir yöntem izlediniz? Ele aldığınız şairleri ve şiirleri seçerken hangi kriterleri göz önünde bulundurdunuz?
Ben kitabın giriş yazısında özellikle belirttim. Yani ben bir eleştirmen değilim, sadece ilgili ve gönüllü bir şiir okuruyum. Dolayısıyla ilgili ve gönüllü bir şiir okuru olarak işte bu şiirler nasıl okunabilir? Tamamen işte kendi öznel, kişisel değerlendirmelerimden yola çıkarak şiirin hayata değen tarafları, insana değen tarafları üzerinden bir çözümleme, bir yorum estetiği geliştirmeye çalıştım diyebilirim. Ben nesnelliğin modernist sürecin fiyakalı yanılsamalarından biri olduğunu söyledim giriş yazısında. Özü bilmeden varoluşun özünü de bilemeyiz. Yeryüzünün, gökyüzünün, kainatın özünü bilemeyiz. Çünkü insan önce kendi özünden başlar. Kendi özümüzü bileceğiz ki kainatın özüne de vakıf olabilelim. Yani bütün sanatsal eylemlerin kaynağı hayatın bizatihi kendisidir.
Bu şiirler bu hayatın neresinde duruyor?
Kitabınızda eşik kavramı merkezi bir tema olarak öne çıkıyor. Bu metaforu şiir eleştirisinde nasıl uyguladınız?
Eşik bana arada kalmışlık hissini veren bir şeydir. Yani ne içeriye ne dışarıya ait bir olgudur. Bir bekleyiş mekanıdır da aynı zamanda eşik. Biz eşikte bekleriz. Yeryüzü eşiği bir nevi aslında bizim o büyük ahenge, ilahi ahenge katılma adına taşıdığımız o içsel ahengi, içsel neşeyi de açımlayan bir şeydir. İşte ben metafor dedim, mecaz dedim. Metafor da mecaz da kelime anlamı olarak bakıldığında doğrudan köprü anlamına gelen deyimlerdir. Bu sanatsal eylemlerin son tahlilde insan ile hayat arasında, insan ile hakikat arasında bir köprü kurma iradesiyle, arayışıyla ilgili bir şey.
Bu eserinizde şiiri bir dilsel imkan olarak tanımlıyorsunuz. Bu bakış açısı şiir eleştirisine yaklaşımınızı nasıl şekillendiriyor?
Evet, şiir dilsel bir imkandır çünkü şiir son tahlilde bir dil eylemidir, dilsel bir eylemdir. Dil dediğimizde sadece konuşulan bir dil var. Aynı zamanda o konuşulan dilin ötesinde varlığın hakikatin anlamımızı sağlayan aşkın bir dil de var. Biz şiirle kendimizi ifade etmişiz. Aşkımızı, hüzünlerimizi, sevinçlerimizi, acılarımızı hep şiirle dile getirmişiz. Ve şiirin arka planındaki o şiirin beslendiği o görkemli gönül diliyle biz bunu aktarmışız. Varoluşun mucizelerini seyre dönük bir imkan estetiği sunar şiir bize. Çünkü ancak bir şiirin, yani bir sanatın kılcallarına indiğimizde biz varlığı, varlığın hakikatini çok daha idrak edebiliriz diye düşünüyorum. Varlığı biz ancak Allah'ın bize bir nimet olarak bahşettiği dil üzerinden anlatabiliyoruz.
Ele aldığınız şiirlerde tasavvufi unsurların etkisi dikkat çekiyor. Bu unsurların şiir eleştirisindeki yeri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tasavvuf o ince insanlık dediğimiz meselede o ince insanlığa ulaşma adına ne yapabiliriz sorusu üzerinden bize bir yol haritası sunuyor. Sanattan bahsettik. Aslında insanın bir de insan olma sanatı dediğimiz bir sanatla iştigal ettiğini gözden ırak etmemiz gerekiyor. İnsan olma sanatı, ben hep söylerim, aslında icra edilmesi en zor sanatlardan birisi. Şiirin aslında idealize ettiği insan ile tasavvuftaki idealize edilen insan ortak noktalarda buluşuyor. Çünkü yaşadığımız çağ her şeyin maddeye indirgendiği, menfaat ilişkilerine, çıkara indirgendiği bir çağdayız biz.
Kadim medeniyetin izinden gittiğimizde, o geleneğe baktığımız özellikle Yunus'tan Karacaoğlan'a, Şeyh Galip'ten Sezai Karakoç'a uzanan o doğrusal hatta aslında bir nevi bizim bu topraklarda insana atfettiğimiz anlam değer dünyası, insanın bizim için taşıdığı değer, bütün bunların bir nevi özünü ben o geleneğin izine baktığımda rahatlıkla görebiliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Bu güzel söyleşi için teşekkür ediyorum. Sağ olun.